Kolay gelsin.
Sağ ol. Nasıl geçti kahvaltı sevdalı kuş? Hı?
Rüya gibiydi. Zaten Ali Ömer'le evlendikten beri her şey o kadar güzel gidiyor ki.
Hadi hadi. O Hamiyet'in kızgın diline ne demeli?
Yani kolay değil. Düşünsene hayatta istemediği ne varsa başına geldi kadının.
Az bile o cadıya.
Misafir mi var?
Ay hem de ne misafir. Bak bütün büyük başlar burada. Başkanın karısı, meclis üyelerinin karıları, dernek başkanı. Yani kimi ararsan var anlayacaksın.
Neden gelmişler ki?
Hancıoğulları üst üste iki düğün yapınca hayırlı olsuna gelmişler.
Ya bilseydim dışarıya çıkmazdım. Şimdi ayıp olmuştur. Hamiyet Hanım bir şey dedi mi?
Ha yok demedi. Telaştan galiba. Sormadı yani.
Üstüm nasıl? Yani çıkıp değiştireyim mi?
Niye kız içeri mi gireceksin?
Yani şimdi girmezsem ayıp olur. Sonuçta Hamiyet Hanım'ın gelini sayılırım.
Şişt. Tabakları götürdün değil mi? Bak çayları götürüyorum ona göre ha.
Pınar, tepsiyi bana ver, tabakları getir.
Olmaz.
Neden? Zaten şimdi hoş geldiniz demek için içeriye gireceğim.
Tabii ya. Ay ben bak böyle düşünemedim. Al al al. Sen istedikten sonra.
Hamiyet Hanım kızmasın.
Ay niye kızsın canım? Yani koca konağın tek gelinin değil mi? Götürsün.
Duydum o daveti Ayten Hanımcığım. Ama malum işte düğün telaşesi falan gelemedim.
Önemli değil Hamiyet Hanım. Derneğin ne yemeği biter, ne yardımları biter. İnşallah bir dahaki seferde görürüz sizi.
İnşallah, inşallah.
Hoş geldiniz.
İşte Hamiyet Hanım'ın farkı. Nerede güzel, nerede kibar kızlar var bulur getirir konağa. Sonra onları da özene bezene yetiştiriyor.
Kızım çalışanlar servis yapsaydı.
Elime yapışmadı ya.
Ayten Hanımcığım bu sefer yanıldınız herhalde. Güzel kızımız konağın hizmetçisi değil.
Niye servis yapıyor ki o zaman?
Haklısınız Ayten Hanım. Cahil işte çocuk. Daha öğrenecek inşallah. Sevdacığım gelinim sayılır. Ali Ömer'in eşi.
Aa, Vasıf Bey'in oğlu.
Ne arada evlendiler?
Ali Ömer oğlum Kanada'ya dönmeyecek miydi?
Sen derhal benimle gel.
Aha, Sevda'nın çilesi başlıyor.
Aşk olsun.
Ne aşk olsun, yalan mı kız? Ama sana bir şey diyeyim mi? Anan haklı bu sefer. Ne öyle servis yapmalar falan. Sen kimin karısısın bir bak, değil mi?
Bilmiyor işte.
İşte.
Hayır ben anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Yani bu nasıl bir densizliktir? Bu nasıl bir şuursuzluktur? He? Kızım sen bu koskoca konağın gelinisin. Senin çay servisinde falan ne ilişkin olur?
Düşünemedim.
Ha, düşünemezsin tabii. Bu işler için yalnız akıl gerekmiyor. Azıcık bir görgü lazım, görgü. Bu neyi gösteriyor? Demek ki nikah kıymak sınıf atlamaya yetmiyor. Yok. Ben anladım. Senin bir kere içine işlemiş bu hizmet etme işi. Kızım ben ne söylesem, ne yapsam sen karar vereceksin, sen. Ben bu evin hanımı olacağım diyeceksin. Duruşunla, tavrınla.
Ben sadece misafirlere hürmet etmek istedim.
Ha işte bütün mesele de bu zaten. Onlar sana hürmet edecekler. Ha? Sen onlara değil. Öyle bir duracaksın ki, öyle bir bakacaksın ki onlar hürmet edecekler sana. Şimdi söyler misin bana? Aldın o çay tepsisini eline, içinde böyle çaylar, kahveler. Girdin içeriye. Senin Pınar'dan ne farkın kaldı? Söyler misin bana? Allah aşkına.
Özür dilerim. Bir daha yapmam.
Yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak? Geçti borun pazarı, sür eşeği Niğde'ye. Kadınlar seni bir kere öyle gördü mü? Gördü. Artık her gördükleri yerde ha diyecekler. İşte bugünü hatırlayacaklar, hep altına eşeleyecekler. Yok. Yok, eğer ben hamiyetsem bu işe bir çare bulurum.
Ne yapacaksınız?
Siz burada kalacaksınız diye ben kendimi koca Ürgüp'e rezil edemem.
Ben hiçbir yere gidemem Hamiyet Hanım.
Sana şimdi gitmekten söz eden kim? Ha? Söylesene bana. Ben eğer seni konağın dışına atarsam o zaman yenilmiş sayılırım. Ben vazgeçmem kızım. Ben eğer Hamiyet Hancıoğlu'ysam vazgeçmem. Eğer sen de benim gelinim olarak kalmak istiyorsan bana layık bir gelin olacaksın. O kadar. Hayır gerçek anlamıyorum ayol. Ayol dehşetlere düştüm. Seni gördüm ya böyle elinde kahveler, çaylar. Ölüyordum ayol. Öf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.